Selam arkadaşlar. İsmim Deniz. Çok az rastlanan bir genetik bozukluğa sahibim. Öğrenince eminim çok şaşıracaksınız. Ben fiziksel acı hissetmiyorum. Doğru duydunuz. Benim acı hissim yok. Aslında bu bir tür hastalık. Tıptaki ismi acıya karşı duyarsız olma bozukluğu. Peki bu ne demek? Örnekler vererek anlatayım. Diyelim ki küçük kardeşiniz oynadıktan sonra Lego parçalarını halının üstüne bıraktı. Siz de farkında olmadan bir tanesinin üstüne bastınız. Çok acır değil mi? İşte bende öyle bir his yok. Küçük Lego parçalarına basınca canım yanmıyor. Çünkü ben acı hissetmiyorum. Bir örnek daha vereyim. Eminim en az bir kere ayağınızın serçe parmağını sehpaya çarpmışsınızdır ve çok acımıştır. Hatta acıdan yerinizde duramamış bile olabilirsiniz. Tahmin ettiğiniz üzere ben çarptığımda canım hiç acımıyor. Öyle ki serçe parmağım o an kırılsa bile farkına varmadığım için yürüyüp gidiyorum. Bu anlattıklarım kulağınıza güzel gelmiş olabilir. Acı hissetmemek harika bir şey olmalı. Keşke ben de senin gibi olsam diyebilirsiniz. Fakat işin aslı öyle değil. Çünkü acı hissetmek aslında vücudun uyarı sistemi. Bu yüzden de hayati öneme sahip. Şöyle düşünün. Size zarar veren bir şey olduğunda beyniniz acı hissiyle canınızı yakar. Siz de tabii o acı devam etmesin diye hemen önlem alırsınız. Eğer acı hissetmezseniz tehlikenin farkına varamazsınız. Bu da çok kötü sonuçlara yol açar. Mesela bir keresinde patates kızartması yerken ağzımın içinde ikinci derece yanık oluşmuştu. Neden mi? Çünkü patateslerin aşırı sıcak olduğunu anlayamamıştım. Patatesleri arka arkaya yiyince dilime ve damağıma büyük zarar vermişti. Böyle bir durumda siz olsanız ilk patatesi ağzınıza atar atmaz ağzınız yanar. Bunun üzerine ya soğumasını beklersiniz ya da üfleyerek yersiniz. Fakat benim gibiler patatesin sıcak olduğunu anlayamaz ve yemeye devam eder. O gün ağzımın içindeki tüm deriler sıcak patatesler yüzünden yanmıştı. Acı hissetmeme hastalığı olan kişilerin yaşadığı en büyük problemlerden biri de vücutlarındaki kırıkların farkına varamamak. Geçen kış ailemle kayağa gittik. Kayak yaparken düşüp kalkmak son derece normaldir. Ben de o gün bol bol düştüm. Akşam yemeğinde sağ elimde bir tuhaflık olduğunu fark ettim. Çatal ikide bir elimden düşüyordu. Bugün yine sakarlığım üstümde dedim. Babam bu bence normal değil diyerek beni hastaneye götürdü. Röntgen çekilince hem omzumda hem de kolumun üst kısmında kırıklar olduğu anlaşıldı. Gündüz kayak yaparken kırmışım ama tabii acı hissetmediğim için bunu anlayamamıştım ve tüm gün kayak yapmaya devam etmiştim. Öte yandan acı hissetmiyor olmanın elbette avantajları da var. Mesela dilediğiniz kadar dövme yaptırabilirsiniz. Benzer şekilde istediğiniz sayıda piercing de taktırabilirsiniz. Annem on sekiz yaşının altındaki birinin dövme yaptırmasını doğru bulmuyor. Bu yüzden de henüz dövme yaptırmama izin vermiyor. Dövmeyi çok sevdiğim için ileride vücudumun pek çok yerine dövme yaptıracağım. Canımın hiç yanmayacağını bilmek güzel bir şey. Fakat umarım bu yüzden dövme sayısını abartmam.
Sanırım söylemeyi unuttum. Benim hastalığıma sahip kişilerde acı hissinin yanı sıra ağrı hissi de yok. Yani başımız ağrımıyor veya gecenin bir yarısı dişimiz aniden ağrımaya başlamıyor. Diş deyince aklıma geldi. Örneğin dişime dolgu yapılırken yahut dişim çekilirken diş doktorum bana anestezi uygulamıyor. Çünkü gerek yok. Fakat yine de işlem sırasında sürekli emin misin, gerçekten canın acımıyor mu diye sorar. Ben tabii hayır derim. O da her seferinde hayretle bu bir mucize, inanılır gibi değil diyerek tepki verir. Şimdi söyleyeceğim avantaj aslında annelerimizi ilgilendiriyor. Ben bebekken asla ağlamıyormuşum. Hatta sürekli gülüyormuşum. Annem kendi kendine ben çok şanslı biriyim, İnanılmaz uslu bir bebeğim var diyormuş. Bir keresinde annem altımı açmayı unutmuş. Ben yine de gülücükler saçmaya devam etmişim. Uzun süre kirli bezle durduğum için derim tabii pişik olmuş. Buna rağmen ağlamamış olmam annemi çok şaşırtmış. İlk kez o gün bu kadarı da fazla, acaba bu çocukta bir sorun mu var diye düşünmüş. Fakat acıya duyarsız olma diye bir şeyi hayatında hiç duymadığı için asıl nedeni tahmin edememiş. Ailem benim bu bozukluğa sahip olduğumu ne zaman öğrendi biliyor musunuz? altıncı yaş günümde. Doğum günü partim için tavana kocaman bir pinyata asılmıştı. Tüm çocuklar sıraya girdik. Kocaman bir sopa vardı. Sırası gelen çocuğun gözlerini bağlıyorlardı ve eline sopayı veriyorlardı. O da olanca gücüyle pinyataya vuruyordu. Önümdeki çocuk sopayı pinyata yerine direkt benim kafama indirdi. Gözleri bağlı olduğu için yönünü şaşırmıştı. Annem çığlık çığlığa koşarak yanıma geldi. Kafama kocaman bir sopa inmişti ama benim hiç umurumda değildi. Annem, "Deniz çok acıdı mı yavrum?" dedi. Bense gülerek o ne demek diye sordum. Hayatımda acı diye bir şey olmadığı için kelime dağarcığımda acıyla bağlantılı kelimeler yoktu. Ertesi gün doktora gittik. Bir sürü testten sonra bana acıya karşı duyarsız olma teşhisi kondu. Acı hissetmemek çok nadir rastlanan bir bozukluk. Milyonda bir görülüyor. Peki sebebi ne? Doktorlar bunun genlerle ilişkili bir sorun olduğundan artık eminler. Fakat acı hissinin vücutta nasıl oluşmadığını henüz tam bilmiyorlar. Bu konuda geliştirilen iki teori var. İlk teoriye göre bu hastalığı olan kişilerin sinirleri acı sinyalini beynin yanlış bir yerine iletiyor. Beyin acı sinyalini almadığı için tabii alarma geçmiyor. Normal bir insan aşırı kızmış bir tavaya dokunduğunda beynimiz sinirlere hemen canını acıt ki elini çeksin emrini verir. Fakat o kişi eğer benim gibi acıya duyarsız biri ise kızgın tavanın içine otursak bile beyin bu emri vermiyor. Kızgın tava deyince hatırladım. Birkaç yıl önce yazın bir tatil köyüne gitmiştik. Sabah erkenden deniz kenarına indim. Bir şezlonga uzandım ve uzun süre internette vakit geçirdim. Neredeyse öğlen olmuştu. Artık denize gireyim diye düşündüm. Arada geçen sürede kumlar güneşten inanılmaz kızmış. Ben bunu hiç düşünmeden denize doğru yürümeye başladım. Kardeşimin söylediğine göre ben yürürken ayaklarımdan resmen dumanlar çıkıyormuş. O gün kızgın kumlar iki ayağımın altındaki derinin büyük kısmını yakmıştı.
Unutmadan doktorların acı hissetmemeyle ilgili ikinci teorisinden de bahsedeyim. Buna göre benim gibilerin beyninde normalden çok daha fazla endorfin hormonu var. Bu yüzden de acı hissetmiyoruz. Endorfinin diğer ismi mutluluk hormonu. Çünkü bu hormon insanların kendini mutlu hissetmesini sağlıyor. Örneğin sınavdan iyi bir not aldığınızda veya çok açken yemek yediğinizde veya sevdiğiniz birine sarıldığınızda endorfin hormonu salgılanıyor. Böylece o an kendinizi mutlu hissediyorsunuz. Bence bu teori kesinlikle doğru. Bizler aşırı mutluluk hormonu salgıladığımız için acı hissetmiyoruz. Neden mi böyle düşünüyorum? Çünkü benim keyfim her zaman yerindedir. Hayatımda hiç depresyona girmedim. Asla ağlamam. Sürekli gülerim. Hatta bu yüzden bir keresinde tatsız bir olay yaşamıştım. dört beş yıl önce en iyi arkadaşımın babaannesi hayatını kaybetti. Ona destek vermek için ben de cenazeye gittim. Kendimi ne kadar zorlasam da maalesef üzülememiştim. İçimden sürekli gülmek geliyordu. Hatta bir yerde dayanamayıp kahkaha attım. Tabii herkes ters ters bana baktı. Neyse ki yaşım daha küçüktü. İnsanlar bu davranışımı çocukluğuma verdi. O zamanlar neden öyle hissettiğimi bilmiyordum. Fakat şimdiki bilgilerimle beni cenazede aşırı endorfinin güldürdüğünü anlıyorum. Benim gibilerin önemli bir sorunu da aşırı cesur olmaları. Peki neden böyleyiz? Çünkü acı hissetmenin aslında bir değil iki tane işlevi var. Bir, bizi uyarıyor. Böylece bize zarar veren şeyin farkına varıyoruz. İki, bizi eğitiyor. Bize zarar veren şeylerin ne olduğunu öğreniyoruz ve gelecekte onlardan uzak duruyoruz. Diyelim ki bir duvardan atlamanız gerekiyor. Hiç düşünmeden atladınız ve bunun sonucunda da ayağınız burkuldu. Böylece dersinizi alırsınız ve bundan sonra yüksek bir yerden atlamazsınız. Benim gibilerinse böyle kötü deneyimleri yok. Bu yüzden de çok cesuruz. Bize zarar verecek tehlikeler karşısında korkusuz davranıyoruz. Hastanede tıpkı benim gibi acı hissetmeme hastalığı olan Cem adında biriyle tanışmıştım. Bu ortak yönümüzden ötürü bir kez de buluşmuştuk. Cem'in tuhaf bir şekilde her an kavga etmeye hazır olduğunu fark ettim. İnsanlara sürekli olumsuz şeyler söylüyordu. Yolda yürürken bir köpek bize havladı. Sahibi aşırı iri yarı biriydi. Cem adamın cüssesine bakmadan bağırıp çağırmaya başladı. Büyütülecek bir olay değildi ama az kalsın adamla yumruk yumruğa kavga edecekti. Sakinleştiğinde niye böyle davrandığını sordum. O da bana, çünkü çok eğlenceli. Her hafta en az bir kere kavga ederim ve genelde de dayak yerim. Tabii acı hissetmediğim için hiç canım yanmıyor. Kavga ettiğim kişi bana vururken sürekli gülüyorum. Onun şaşkın bakışlarını görmek beni inanılmaz eğlendiriyor demişti. O günden sonra elbette Cem'le bir daha görüşmedim. Bu hastalığın tedavisi var mı diye merak edebilirsiniz. Ne yazık ki yok. Dünya üstünde çok az kişide görüldüğünü söylemiştim. Bu da ilaç şirketleri için çok az müşteri anlamına geliyor. Bu kadar az müşteri olunca da şirketler araştırma yapmak için para harcamıyor. Bu yüzden eminim yakın gelecekte benim rahatsızlığımla ilgili herhangi bir tedavi geliştirilmeyecek.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle hikayeler hoşunuza gidiyorsa bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Böylece yeni videolar yüklendiğinde anında haberiniz olur. Hoşça kalın.